Biliyoruz ki fıkıh mezheplerinin en yaygın olanları hani dört hak mezhep olarak ifade ediliyor. Hanefiler, Şafiiler, Malikiler ve Hanbeliler olmak üzere. Şimdi bu mezhepler kurulurken bunların kurucularına nispet edilerek bu isimler verilmiş ama mesela Ebu Hanife, ben bir mezhep kuruyorum, adı Hanefi mezhebidir, gelin bana bağlanın diye bir çıkış yapmamış. Aynı şekilde İmam-ı Şafii'nin böyle bir iddiası yok. Yani işte Mekke'de, Medine'de bir mezhep kuruldu, Şafiiler hadi oraya gidelim, böyle bir şey yok. Bunlar hepsi birer ilim adamı, birer hoca. Bunlar oturmuş, birbirlerine talebelik yapmışlar. Ve her konuda kendileri bazen hocalarıyla aynı fikri ileri sürmüşler, bazen hocalarından farklı fikirler ileri sürmüşler. Zamanla bunların talebeleri, bunların görüşlerini kaleme almışlar. Ve işte İmam Şafii'nin görüşleri yavaş yavaş toparlanıp bir külliyat oluşturmuş. İmam Malik'inkiler öyle. Bir zaman sonra Şafii, Maliki, Hanbeli diye adından bahsedilen mezhepler oluşmaya başlamış. Fakat bu mezhep imamlarının kendilerinin söyledikleri bazı sözler de yine bu mezhep kitaplarında kayıtlı. Mesela en meşhuru Ebu Hanife bunlardan değil mi? Bakın İmam-ı Azam denmiş yani bağlıları tarafından en büyük imam. Peki bu İmam-ı Azam görüşlerini nasıl serdetmiş, yani nasıl oluşturmuş? İmam-ı Azam'ın çalışma metoduyla alakalı kitaplarda denir ki İmam-ı Azam talebeleriyle birlikte her zaman istişare ederek bir fikirleri sürerdi. Yani bir mesele geldi mi toplanırlardı. Bir araya gelirlerdi. İşte Ebu Yusuf orada, diyelim ki İmam Muhammed orada, diğerleri orada falan. Senin bu konudaki görüşün nedir? Kitaplar der ki bize bir mesele etrafında bazen günlerce münakaşa ettikleri olurmuş. O yüzden bugün yine kitaplarda kayıtlıdır. Bir mesele gelir der ki bu konuda Ebu Hanife'nin görüşü böyledir. Ama Ebu Yusuf'la İmam Muhammed'in görüşü tam terstir.
Ona muhalefet etmişler.
Hocalarına muhalefet etmişlerdir. Bu böyledir. Yani bu olması gereken de budur zaten. Onlar nasıl olsa hocamız böyle demiştir diye mutlak manada kabul etmemişler. İtiraz etmişler hocalarına ve farklı görüş ileri sürmüşler. Aynı şekilde bakın İmam-ı Şafii kendisi hem tabii canım yani öyle bir şey olur mu?
Hocalar da kovmamış değil mi onları? <laughs>
Yani bakın İmam-ı Şafii'nin kendisi hem İmam-ı Malik'ten ders almış hem de Hanefilerden İmam Muhammed'den ders almış. Bakın onlara talebelik yapmış adam. Aynı şekilde Ahmet bin Hanbel İmam-ı Şafii'den ders almış. Bakın ona talebelik yapmış olmak onunla aynı fikri benimsemeyi şart mı koşuyor? Hayır, adam daha sonra farklı bir görüş oluşturmuş ve farklı bir mezhep teşekkül etmiş, meydana gelmiş. E, İmam-ı Azam işte istişareyle sürekli dedik haşır neşir olmuş ve kendisi bakın aynen talebelerine şunu söylemiş. Bugün kitaplarda kayıtlı. Diyor ki Nereden söylediğimizi, yani hükmümüzün delil ve kaynağını tetkik edip bilmeden bizim reyimizle, bizim görüşümüzle fetva vermek hiç kimse için helal değildir. Bakın çok önemli bir husus bu. Yani benim ne dediğim değil, nasıl söylediğim önemli diyor. Oraya bakacaksınız.
Delilime bakın.
Delilime bakıp ondan sonra kabul eder veya reddedersiniz. Ama benim İmam-ı Azam'ın bir görüşü var. Tamam. Neye göre imam acaba bunu demiş diye açıp bakmadan benim görüşümle fetva veremezsiniz. Bu size helal olmaz diyor. Çünkü benim görüşüm bu, beni bağlar. Ben falanca delile filanca delile dayanmışım. Siz neye dayandınız? Bu diyor olmaz. Ve kendisi diyor ki bu benim reyimdir. Yani bu benim görüşüm. Ben elde edebildiğim en iyi görüşün bu olduğunu düşünüyorum. Ama bundan daha iyisini bulan getiren olursa onu da kabul ederim. Ve zaman zaman olmuş, talebeleri itiraz etmişler, görüşünü değiştirmiş. Bu diyor benim ulaşabildiğim sonuç. Farklı deliller gelir, bir hadis ulaşmamış olabilir ki İmam-ı Azam'ın yaşadığı dönemde hadisler daha bir araya getirilmemiş. Şimdi bakın burada bir dünya hadis kitabı var. Bunların hiçbirine İmam-ı Azam ulaşamadı. Ömrü yani yetmedi. İmam-ı Azam vefatından sonra hadisler toplanıp bir kitap haline getiriliyor. E İmam-ı Azam Irak bölgesinde yaşamış. E bir hadis belki Mısır'da bilinmiş, belki Mekke Medine döneminde bilinmiş de Irak'a kadar ulaşmamış. O hadis ona gelmedi diye, onu değerlendiremedi diye farklı bir görüş ileri sürmüş olabilir İmam-ı Azam. Şimdi siz o hadisi görmemiş, vay şunu şöyle yapmış falan diye eleştirebilir misiniz kendisini? Hayır. E diyor ki daha iyisi size ulaşırsa gidin onunla amel edin. Ben dedim diye bir şeyi yapmayın. Bakın kendisi bunu telkin etmiş öğrencilerine. E sadece Ebu Hanife değil, bakın İmam Malik'in de bugün görüşleri ortada. Kendi kitaplarından derlenmiş sözler buyur. Yani demiş ki İmam Malik, Resulullah müstesna herkesin sözü kabul de edilebilir, red de edilebilir.
Evet.
Bakın burada Resulullah şeyini kullanması da hocam aslında güzel. Yani Resul, çünkü Allah'ın elçisi olması hasebiyle onun getirdiği her söz mutlak manada itaat edilmesi gerekir. Çünkü Resul Kur'an getirir, başka bir şey getirmez. Onun dışında diyor kim olursa olsun söylediklerini uygunsa kabul edebilirsiniz, uygun değilse reddedin.
E ya işte vela yasineke fi maruf da burada ortaya çıkıyor.
Evet. Aynen öyle.
Marufta yani nebi vasfıyla olabilecek şeyler yanlış olabilir ama Resul'de asla.
Ama Resul vasfıyla olmaz. Yani bu ayrımı da güzel yakalamış. Başka bir sefer şu sözü söylemiş. Diyor ki öğrencilerine, ben bir beşerim. Yani insanım. Hata da ederim, isabet de ederim. Benim görüşlerimi ve içtihatlarımı inceleyin. Kitap ve sünnete uyan her sözümü alın, onlara uymayan bütün sözlerimi terk edin benim. Bakın kendisi ya İmam Malik işte biraz sonra okunacak.
Eğer ters geliyorsa size, ya bu İmam Malik'in görüşüdür denilen görüş, kitabı arz ettiğinizde, sünneti arz ettiğinizde ters düşüyorsa terk edin diyor onu. Niye? Yani yanlışsa vebalini ben çekeyim bari. Bir de kalkıp sizin <laughs> vebalinizi falan almayayım boynuma. Yanlışsa Allah'la benim aramda. Siz, yani bir de siz mi geleceksiniz peşimden? Dolayısıyla kitap ve sünnet sizi bağlayıcı. İmam Malik değil. İmam Şafii ile alakalı benzer sözler var. İmam Şafii'nin bir sözü naklediliyor. İbn-i Kayyim bunu nakletmiş. Diyor ki İmam Şafii, delilsiz ve hüccetsiz olarak bilgi toplayan kimse, yani deliline bakmadan, belgesine bakmadan, sağdan soldan ona demiş buna demiş diye bilgi toplayan kimse, gece karanlığında odun toplayan kimseye benzer diyor.
Yani ben biz bir şey dediğimiz zaman bakın neye dayanmışız ama bakmadan topluyorsan olmaz diyor.
Evet. Evet. Topluyorsan gece karanlığında odun toplayan kimseye benzer. Topladığı diyor bir arkalık odunu yüklenirken bunun içinde kendisini sokacak bir yılanın bulunduğunu bilemez adam. Dolayısıyla zararlı, sizi belki küfre götürecek, şirke götürecek bilgiler de almış olabilirsiniz. Bu bilgiler sizin dünyanızı, ahiretinizi de mahveder. O yüzden delilini, hüccetini soracaksınız, belgesini arayacaksınız. Bunu sormadan İmam Şafii demiş diye amel edemezsiniz diyor. Ve yine Şafiilerin önde gelen alimlerinden Müzeni var. Bunun muhtasarı en temel kitaplarından biridir Şafilerde. Bunun kaleme alınış öyküsünü yazarken diyor ki Müzeni, ben diyor bu kitabı Şafii'nin ilminden özetledim. Yani hocası sonuçta, yani bir mezhep imamı. Maksadım diyor öğrenmek isteyenlere kolaylık temin etmek. Ya ilim adamı oturmuş demiş İmam Şafii'nin işte fıkıh ilmi hakkında görüşleri nelerdir? Araştırmayın siz falan yüz tane kitabı. Ben bir tane kitap olarak size derlemeye çalıştım. Bir derleme kitabı. Maksadım öğrenmek isteyenlere kolaylık temin etmek. Ancak şunu haber vermeliyim ki, kendisi diyor bunu. Şafii, İmam Şafii herkesin kendi din hayatının bizzat şuuruna varması ve tehlikeden korunması için gerek kendisini ve derek ve gerekse diğer müçtehitleri taklit etmeyi yasaklamıştır.
Bu çok önemli. Bir daha tekrarla o cümleyi. <laughs>
Şunu haber vereyim ki İmam Şafii herkesin kendi din hayatının bizzat şuuruna varması ve tehlikeden korunması için gerek kendini ve gerekse diğer müçtehitleri taklit etmeyi yasaklamıştır.
Başka ne desin?
Daha ne desin adam yani? Ahmet bin Hanbel, Hanbeli mezhebinin imamı. Onun sözleri diyor ki Evzai, İmam Evzai, bu da zamanında oldukça güçlü bir müçtehit, bir mezhebi oluşmuş ama daha sonra müntesibi kalmadığı için unutulup gitmiş. Evzai'nin görüşü, Malik'in görüşü, Ebu Hanife'nin görüşü, bunların hepsi birer görüştür, reydir. Ve bana göre farksızdır diyor. Hiçbirinin bir diğerinden farkı yok. Hüccet ve delil olma vasfı Yani bir kesin delil ve belge olma vasfı yalnızca diyor asara aittir. Asarla kastettiği de kitap ve sünnet metinleri. Bunlardır delil. Bunlar sizi bizi bağlar. Bunlarınkinden doğru olanı varsa alırsın, diğerleri bunların kendisini bağlar. Kimseyi bağlamaz. Ve başka bir yerde de diyor ki ne beni, Ahmet bin Hanbel diyor, ne beni, ne Malik'i, ne Sevri'yi, yani İmam Sevri'yi, ne Evzai'yi taklit et. Hiç onları taklit etme. Hüküm ve bilgiyi onların aldığı kaynaktan al.
E buyur işte, daha ne desin adam ya. <laughs>
Nereye dayanmışsa oraya.
Evet.
Ve bir sözü daha var. Dinini hiçbir müçtehide ısmarlama, hiçbir müçtehide bırakma. Hazreti Peygamber ve ashabından geleni al. Ondan sonrakilerde diyor tamamen serbestsin. Hangisi doğruysa onu alırsın. Bu da İmam Ahmet bin Hanbel'in sözleri. Ve bir de Hazreti Ali'ye nispet edilen bir söz var. Çoğu kitapta bu yer alıyor. Arapça kitaplarda daha çok tabii. Onu da söyleyip ben sözü bırakayım.
Yok, Ali dediğine göre orada herhalde Aydın'ı devreye sokmak gerekir.
Evet, Hazreti Ali diyor ki, evet. La ta'rifil hakka bir rical velakin i'rifil hakka ta'rif ehlehu diyor.
Hmm.
Hakkı insanlarla, adamlarla tanıma diyor. Yani hakkın hakikati insanlar ne demiş ne demiş falan diyerek araştırma. Önce hakkı tanı, ardından o hak ehli kimdir kim değildir zaten tanırsın diyor.